Herkese mutlu günler diyorum. Evet, Hırvatistan Zagreb'e yaz geldi. Havalar sıcak. Valla bayağıdır da video atmıyorum. Daha doğrusu arkadaşlar atacak zamanı bulamıyorum. Malum biliyorsunuz ben buraya çalışmaya geldim, para kazanmaya geldim. İşsizlik sorunu çektik biraz. Yani çalışmadık ve o arada da çok farklı sorunlarımız oluştu. Şahsım adına dolandırıldım. Onun peşine düştük falan. Derken işte hayatın olağan akışının içerisinde yaşıyoruz. Biraz da baktım son videolarımda biraz kanal, yani kendi konseptimi, kendi hobimden biraz uzaklaşmışım. Şimdi burada yeni yerler belirledim. Yeni rotalar. Sizlerle beraber ben de ilk defa gideceğim yerler. Hem biraz dediğim gibi Zagreb'i tanıyalım. Hırvatistan'ın içini biraz tanıyalım. O arada hem sohbetlerimizi ederiz hem de içeriklerimizi çekmeye devam edeceğiz. Bir de benim şöyle bir düldülüm var biliyorsunuz. Bunu da satmaya çalışıyorum. Arabayı değiştireceğim. Satamadım hala ya. Sıkıntı. Lan muayeneyi de yeni yaptırdım ha. Evet. Şimdi bindik arabamıza gidiyoruz. Anlatıyordum. Şimdi burada dolandırıldım. Bir tane Makedonyalı, Gostivarlı Arnavut bizi dolandırdı. yedi bin euro. Sorun değil. Yani parası sorun değil. Allah bize bir şekilde yani bunu getirtiyor. Bununla ilgili sorun yaşamıyoruz çok şükür. Ondan sonra dolandırılma konumuz da şu. Biliyorsunuz ki ben buraya insanlar geliyor ve onları bir işe yerleştirmeye çalışıyorum. Ve buradaki firmalar para istiyor. İşte ben de onu işe alırım. Ya da işte satın aldım işte insan kaynaklarından şundan bundan. İşte güzelliğimizi yapıyoruz falan fistan. Biz bunlara para veriyoruz. İster istemez burada bir ödeme <clears throat> yapma durumunda kalıyorsunuz. Bu arkadaş da bizi böyle dolandırdı. Şuraya bir yere fotoğraflarını koyacağım. İsmini de yazıyorum. Hırvatistan'dan kaçtı. Şimdi ben ama buldum bu şahsı. Çocuklarını buldum. Ev adreslerine kadar buldum. Sağ olsun. Seven dostlarımız var, arkadaşlarımız var. İşte ricamızı kırmayıp arayıp tarayıp bulanlar var. Biz bunun adresini bulduk. Şimdi bekliyorum ben kendi oturum kartımı yenilensin. Buna gideceğim. Surprise motherfucker diyeceğim yani. Yani hayırdır sen hesabı. Ya bu Makedon, valla burada çok Makedonlardan çok sorun yaşadık ya. Yani artık Hırvatistan içinde söylüyorum yani. Burada biri ben Makedonya Türk'üm, Makedon Arnavutuyum falan dedi. Abi ben uzak kalıyorum hemen kaç. Kaç abi diyorum, kaç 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 kaç. Kaç canını kurtar. Eski patronumuz da bizim biliyorsunuz. Sonradan görme tayfa. O da Makedon. Ondan sonra ya her tabi her yerin iyisi kötüsü var muhabbetinde olabilir. Doğrudur. Ya demek ki bize hep kötüsü denk geliyor yani. Durum bu. Bir de mesela Hırva, e, Hırvatistan'da oturum süreleri şu anda uzun. Zagreb ve çevresi için özellikle. dört beş ayı altı ayı bulabiliyor oturum çıkması. Yani buradan yeni Türkiye'den buraya getireceğimiz kişiler için. Ben o yüzden şu anda Türkiye'den alımı durdurdum. Ama Türkiye'den buraya transit vizeyle gelir, turistik vizeyle gelir, yeşil pasaportla gelir. Ha bu şekilde gelirse resmi olarak yani girişini yaparsa evet, yani onlara hala burada işlem yapıyoruz. Bunda hiçbir sorun sıkıntımız yok. Ama direkt Türkiye'den adam alma konusunu ben şu anda bitirdim. Dedim bende yok yani. Çünkü niye yok? Uzun sürüyor ve bu süreç içerisinde e, daha önce böyle sürmüyordu. Mecbursunuz, hani insanlar sıkılıyor, vazgeçmek istiyor. E, vazgeçince mecburen o adamın da parasını iade etmek zorunda kalıyorsun. E ben de burada bir performans sergiliyorum. Telefonla konuşuyorum, yol parası veriyorum, gidiyorum, geliyorum. Ya bu sefer ben zarar ediyorum yani. Ciddi manada ben şahsım olarak maddi zarar ediyorum böyle olduğu zaman da. O yüzden gerek yok diyorum. Yani kendi yaptığım masrafın, hizmetin bir bedeli olması lazım. E bu bedeli kesmeye kalksam bu sefer karşı taraf ya işte olmamış ya param alırsın falan, hiç muhabbetleri de hiç sevmediğim konular. O yüzden diyorum yok abi, al, almıyorum. Hani Türkiye'den mi şu anda değil. Açıldığı zaman ben zaten sosyal medyamdan almaya başlayacağım zaman Türkiye'den buraya işçi söyleyeceğim. Şu anda alsam da dediğim gibi uzun sürecek. Hani diyen olursa abi ya sorun değil, ben dört ay, beş ay, altı ay, yedi ay beklerim. Hani davetin gelmesini, konsolosluğa girmeyi. Eyvallah, sorun değil. Bekleyebileceksen işlemini yapayım. Ama bizim Türkiye'de de biliyorsunuz ekonomik sorunlar. İnsanlar bir an önce dışarı çıkmak istiyor. Bir an önce işte para kazanayım, hayata adapte olayım, işte aileme yardımcı olayım, işte çocuklarıma bakayım. Onların da böyle bir hakkı var. Ya şimdi böyle bir hakkı olan insanı da ben bekletemem yani. Veyahut da umutlarıyla da oynayamam. Şey de sevmiyorum, hani adamın parasını alalım, evraklarını alalım, işte keyfe keder bekletelim. Onu da sevmiyorum. O yüzden arkadaşlar şu anda Türkiye'den alım yapmıyorum. Bekleyecek olanları sadece alabilirim. Bekleyemeyecek olanları almıyorum. Böyle bir şey yok. Ve artı fiyatlar da yüksek. Yani benim geldiğim zamanlardaki gibi değil. Fiyatlar da iki katına çıktı yani. Bu da işte oturum sürelerinden, şeylerinden, konularından dolayı. Hal böyle olunca maalesef şu anda yok yani. Pek o toplara girmiyorum. Ama dediğim gibi transit vizeyle buraya gelirsin, turistik vizeyle buraya gelirsin, yeşil pasaportla buraya gelirsin. Bunda sorun yok. Bunları halledebiliyoruz. Yani bu videomuzun iki başlığı olsun. Birinci başvuru oturum sürelerindeki sıkıntılar olsun. İkincisi Hırvatistan'da dolandırıldım olsun. O beni dolandıran, ben normalde videolarımda biliyorsunuz kolay kolay küfür etmem. Ama bu orospu çocuğu için ediyorum. Ee, Buraya bir yerde gene fotoğrafını koyacağım. Bunu Hırvatistan'da olur da Kerim Alili adında birini görür duyarsanız bu adam dolandırıcıdır. Buradaki bizleyen Türkler olur, denk gelir bir şekilde sosyal medyadan denk gelirsiniz bir yerden. Haberiniz olsun. Normalde böyle ifşaat yapmayı sevmiyorum ama bu şahsı çok uyardım. Çok kolaylık gösterdim. Geri ödemesinde bile kolaylık gösterdim. Ya dedim tamam dedim, yedi ayda öde, ayda bin bin öde dedim. La dedim on dört ayda öde, beş yüz beş yüz öde dedim. Hani dedim kolaylık gösterelim, sorun değil. Veren Allah, alan Allah. Ben böyle şeylere inanırım. Bu hiçbir şekilde yanaşmadı. O zaman ben de dedim yani bak seni rezil ederim. Şu anda Balkanlardaki tüm ülkelerdeki sosyal medya hesaplarından bunu paylaşıyorum. Anlatıyorum. Çünkü geri ödemeyi yapmıyorsun. Veyahut da geri ödemeyle ilgili bir şey söylemiyorsun. Geri ödemeyi yapmak zorundasın. Ben de mesela insanlara geri ödemeyi yapıyorum. Bir şey olduğu zaman. Geri veriyorum. Ondan sonra hani olmadı diyorum, paranı geri al. Bu normal bir şey. Yani bir insan için uğraşırsınız. Ama işin sonunda netice alınmaz. Olumsuz bir şey gelir. Eyvallah, o adamın parasını vermek lazım yani. Ona, buna ben karşı değilim. Veya bir hizmet etmişsindir. Hizmetin bedelini kesersin, kalanını verirsin. Ben buna okey. Bu normal. Bundan yana ben, bundan yana bende bir sorun yok. Ama bu şekilde yok yani. Hiç parayı da vermeyelim. Telefonları açmayalım. Kayıplara karışalım. Hiçbir şekilde cevap vermeyelim. Geri dönüş yapmayalım. Bu yani bu tarz işte bu dolandırıcılığa giriyor. En azından hani geri dönüş yapsa, bir şey söylese, oldu dese, olabilir, insanın başına ters bir şey gelebilir. İnsanların başına kötü bir şey gelebilir. Geçerli bir sebebi vardır geri vermemek için ya da ödeyememek için. Bunu da anlarım, okey derim ya, adam zorda kalmış. Ama bunda o da yok. Bunda o da yoksa birader ben seni yakaladığım yerde sikerim yani. Ki onu da yapacağım. Ya Allah dedim bana verecek ya ona verecek. Neyse, bu videoyu da izliyorsa söyleyeyim. Yedi sülalesinin adresi bende. Nerede kaldıkları, nerede yaşadıkları, hangi kafeye gittikleri. Oturum kartımı, yeni oturum kartımı elime aldığım gibi geliyorum. Hatta burada birkaç arkadaşımız var bu şerefsizin mağdur ettiği. Hep beraber geliyoruz yani. İnşallah Allah ya bize ya sana yani. Neyse işte yani anlatmak istediğim buydu. Hırvatistan güzel, seviyorum. Yaşamak yani burada maaşlar dediğim gibi diğer Avrupa ülkelerine göre düşük de olsa ya ben burada seviyorum yaşamayı ama size de yakında Benim de beklediklerim var. Sosyal medyadan, Instagram'dan takip ediyorsanız beni, e, orada da bir biliyorsunuz bir şey yapmıştım. Hani nereye gideyim, hangi ülkeye gideyim diye. Onunla ilgili de yakında bir gelişme olacak. Çok güzel bir gelişmemiz olacak. Ee, kendi gelişmem yakın zamanda inşallah tamamlanacak. Tamamlanınca sizlerin de veyahut da Avrupa'da olanlara da veyahut da Türkiye'den gelmek isteyenlere de nasıl yardımcı olabileceğimizi, e, benimle beraber sizler de oralara nasıl gelip nasıl çalışabileceğinizi görmüş olacaksınız. Ve hatta kendi çalıştığım yerle birlikte bir çalışma yapıp sosyal medyada bunu da sizlere duyuracağım. Ama bunun öncesinde dediğim gibi ben kendi gelişimimi bekliyorum. Yani olsun, neticelensin ki benim yönlendireceğim veyahut da e, çalışacağım insanların da mağdur olmaması açısından onların da hani güvenle kazanarak sizlere bu yönlendirmeyi yapacağım. Beklemede kalın. Yani çok uzun değil, belki birkaç video sonra. İnşallah. Görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi çok video atamıyorum. Bu gibi sorunlarla uğraştığım için normalde benim mottom kanalda haftada en az iki gün video yüklemekti. Gerek TikTok'ta, gerek YouTube'da, gerek Dailymotion'da, gerek Vimeo'da. Ama görüldüğü üzere bu problemlerle çok uğraşınca insanın psikolojik olarak bilgisayarın başına da oturası gelmiyor. Bir de bilgisayarımın fanı bozuldu. Ee, video editlerken çok aşırı ısınıyor. İşte fan siparişi verdim AliExpress'ten. Onu da bekliyorum. Bakalım işte böyle bla bla bla. Sizleri seviyorum. Kanala abone olur, destek verir, yorum yaparsanız. Ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan bana direkt özel sorularınızı da sorabilirsiniz. Ama şunu yapıyorsunuz, buna çok kızıyorum. Kanala abone olmamışsın, videoyu beğenmemişsin, yorum yapmamışsın. Ama Instagram'dan sana her türlü soruna cevap vermemi bekliyorsun. Böyle kişileri tespit ettiğim zaman arkadaşlar onlara cevap vermiyorum yani, açık söyleyeyim. Çünkü sen bana değer vermemişsin. Sadece kendi çıkarını düşünmüşsün. Kusura bakma, ben senin çıkarını düşünemem yani. Seviyorum, cansınız.